Doğan'ın yanından geliyorum.
Hı.
Yani yer, zaman, kişi oryantasyonu tam.
Hı.
Duygularım ötimik. Diğer çocuklarla arası iyi. Gayet ilişki açık sıcak.
Test sonuçlarım onun.
Hı. Madde kullanımına dair de bir şey yok. Ama şimdi bu testlerde göreceksin çelişkili cevaplar var. Yani bir yandan korku ve utanç hakim, bir yandan da kendinden gayet emin. Böyle ne bileyim iradeli bir profil çiziyor. Yani dediğim gibi çelişen cevaplar.
Çelişmiyor.
Çelişiyor.
Çelişmiyor.
Okursan göreceksin çelişiyor.
Kız arada kalmış Yusuf.
Nasıl yani?
Basbayağı. Kendi cevaplarıyla bizim duymayı istediğimiz cevapların arasında kaldığını düşün.
Yani otoriteye karşı yanlış yapmamaya çalışıyor. Yargılanmak istemediğinden.
10 points to Yusuf Eymen. Evet. Sana başka bir bomba söyleyeyim mi?
Söyleme desem susacak mısın?
Hayır. Meral Hanım'ın sevgilisi Ozan Bey.
Hı hı.
Doğa'nın kendisinden hoşlandığını düşünüyor.
Bu gerçekten bombaymış.
Hı. Aynen öyle. Dolayısıyla Doğa'yı konuşturmamız lazım. Başka türlü işin gerçeğini öğrenemeyeceğiz. İpek. İpek konuşsun. Ben zaten birazdan göreceğim Doğa'yı. Sonra İpek konuşsun.
Yani İpek konuştursun tamam yani. Şef sensin sonuçta, sen karar verirsin.
Hı hı. Anladım. Çay söyleyeyim sana.
Olur yani.
İpek gibi bir çay söyleyeyim sana. Hı hı. Tamam İpek. Tamam. Dikkatli olun ama tamam mı lütfen? Hiçbir detayı kaçırmayın gözünüzden. Tamam. Görüşürüz.
İpek nerede ve niye dikkatli olması gerekiyor?
Sibel'le ikisini Doğa'nın evine gönderdim.
Çok iyi. Bravo.
Ay ne olur Allah aşkına Yusuf. Sosyal medya falan değil. Bu kız düpedüz izleniyor. Bir yerde bir şekilde izleniyor.
Nasıl? Annesinin sevgilisi deme. Tabii kızın kendisine ilgisini fark edince...
Bu hikayenin en masumu Ozan. İnanmayacaksın ama öyle.
Sen kendin dedin o adamda bir şey var diye.
Tamam evet dedim. Çünkü Ozan Doğa'nın kendisinden hoşlandığını düşündüğü için başından beri gergin.
Ben de bu yüzden şüphelendim. Ama Doğa'ya sordum. Ozan abin gelmiş sana bir şeyler getirmiş görmek ister misin dedim. Gayet normal davrandı.
Enteresan.
Ama anne baba birinden biriyle görüşmek isteseydin hangisini seçerdin diye sorduğumda kameralara odaklandı. Çocuk krizin eşiğine geldi ya.
Hangisi peki sence ve neden?
Şu an hiçbir fikrim yok. Ama umarım kızlar bugün bir şey bulurlar. Yoksa gerçekten Doğa saklamaya devam ettikçe durumu kötüye gidecek ve hastalığı kronikleşebilir Yusuf. Sınırda geziyor.